Ayak altında dolaşma Rahmi.
Niye? Yardım etmeyeyim mi?
Ay! Etme. Yardım vardım etme. Ayak altında dolaşma demedim ben sana ya.
Yok bir şey. Bağırma, hallederiz.
Hey Allah'ım ya. Yardım edecek mi? Sana mı kaldı?
Özür dilerim, çok özür dilerim.
Tamam canım, senin canın sağ olsun.
Nedir bu başıma gelenler ya? Bütün işin başıma kaldığı yetmiyormuş gibi. Bir de bununla uğraş. Tövbe tövbe.
Tamam işte, uzatmayın. Uzatmayın, tamam. Bak halloldu bile. Çekilin şöyle.
Hadi Rahmi hadi.
Enişte.
Ne haber?
Eniştem geldi anne.
Bana bak, dikkat et, her yer berbat.
Nasılsın? Daha iyisin değil mi?
Oldu işte. Büyütecek bir şey yok.
Bak temizlendi bile mukaddes. Kızma, kızma.
İyi akşamlar.
Hoş geldin.
Hoş geldin. Oo, neler aldın böyle?
Meyve aldım.
İyi ettin.
Alayım ben. Oo, portakal, elma, ayva, mandalina. Kerim her şey almış mukaddes, her şey almış.
Aman ne tezahürat yapıyorsun canım? Allah Allah. Alacak tabii. Biz hep alışveriş yapıyoruz. Ne olacak?
Ee, sıkma portakal aldın mı?
Hı hı.
Oh, bol bol sıkar sıkar içiririz Fatmagül'e. Bu meyveleri de bir güzel kaynatırız. İçine biraz karanfil, tarçın falan koyarız. Biraz da bal. Sabaha kadar terler, iyice açılır.
İyi zaten, iyi. Sabahki gibi değil, iyi.
Yine iyi oldu. İlaçlarını içti, toparlandı maşallah.
Eh, gerisi naz niyaz artık.
Sen ne yaptın?
İyi çalıştım.
Güzel güzel.
E, devamlı bir işin olsa daha iyi ama hiç yoktan iyidir tabii.
Ben şu ellerimi yıkayayım.
Baksana. Neler anlattı o kadın sana?
Konuştuk işte, boş ver, ne yapacaksın?
Öğrenmek istiyorum.
Konuşuyorlar.
Şşş, bir dakika. Benim peşimden buralara kadar gelmiş. Emre'yi de kendine alet etmiş. O mu anlattı bunların hepsini sana?
Peki o? O öğrenmiş mi Mustafa'yı ve biliyor mu?
Bilmiyor. Seninle tanıştığını söylememiş. O bir şey bilmiyor, korkmana gerek yok.
Kimseden korktuğum yok benim. Sen de korkma. O artık seninle uğraşmaz. Hayatında başka biri var. Seninle de uğraşmaz, benimle de uğraşmaz. Artık korkulacak bir şey kalmadığına göre boşanabiliriz. Herkes kendi yoluna gider.
Ben boşanmayacağım.
Ama boşanacağım dedin. Söz vermiştin.
Vazgeçtim.
Vekaletim var.
Ben boşanmak istemekten sonra boşanamazsın. Boşanmayacağım. Seni bırakmayacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.